Kardeş.
Efendim açtın mı?
Açtım vallahi.
Bende gözükmüyor.
Vallahi açtım. Yaptım bir şey.
Cabbar aha. Aha canlı yayındayız hocam.
Ne diyorsun?
Tam yayındayım. Ama ekran yok hocam.
Gelecek şimdi. Gelmiş olması lazım. Aynen geldi.
Ben nerede? Ben moderatörmüşüm lan.
Vallahi mı diyorsun la?
Vallahi modmuşum. Ben bile farkında değil ha.
Sen nerede?
Yayının nickini ala. Allah'ını seversen. Geri mi döndüm? Abo.
CA. CA.
Geri dönmedim hocam. Ha, yayının nickini demiyorum la, yayındayım zaten.
CA. Allah Allah. Sıçacağım buna. Bozulmuş. S nerede S? Ananı. Ya! Komple sildi ya. Ben şeye CA dedim lan. Allah Allah, benim yayınımı arayınca niye çıkmıyor kardeş ya? Ya ikide bir alt tab mı atacağım ben chat okumak için?
Mega VIP. Mega. Şu kazmayı da bitireyim de. Ondan sonra döşeyeceğim şimdi. Döşe babo. Babo. Sen ne yaptın yayıncı bey? Deniz.
Vallahi bir şeye baktıydım da.
Kimle konuştun lan? Ne oluyor oğlum? Deniz.
Ne? Geldim Matı, ne dedin?
Oğlum kastı yayın ondan dedim.
Nasıl kastı la?
Ama benimle konuşmuyormuşsun. Bir like atayım. Bir refreshleyeyim yayını. Ah.
Refresh. Geri mi döndüm?
Abo hocam. Yakışıklılığa bir bak.
Ne diyorsun?
Ne diyor?
Eyvallah. <laughs>
Abo hocam. Yakışıklılığa bir ağaç yanıyor amına koyayım.
Harbi mi?
Ağacı yaktılar hocam. Aa altın geldi. Aa.
Ama alamıyoruz ha.
Alıyoruz alırız alırız. Artık alabiliriz hoca.
Evet.
Artık alırız.
Ne diyorsun ya?
Zenginleştik artık. Fakir miyiz lan biz?
Zenginleştik ha.
Fakirler altın alamaz kardeşim biz.
<laughs> Bana şeyleri versene, taşları. Oo, buraya koymuşsun, tamam.
Dur şu kömürler de pahalı reis.
Aldım biraz. Zemini biraz geliştireyim artık yani ya.
Gerçi al taş al al al. Bir sürü taş attım ben.
Şimdi mi attın, sandığa mı koydun? Ha.
Şimdi attım şimdi attım.
Allah. Tamam.
Zenginlik mi diyorsun bu hoca?
Vallahi zengin olmuşuz.
Var mı?
Biz fenasal zengin yapmışsın bize. İyi olmuş.
Biz bu sporu destekliyoruz hocam. Biliyor musun?
Bu arada yarım basamak yapıp koyuyorum, biliyor musun?
Gerçekten. Şaka yapma.
Abi Skyblock'ta tasarruf edeceksin.
8 tane daha var. Oo.
En
Tasarruf dedi mi Deniz hocam.
azından ilk başlarda.
Hasat etkinliğine gidek de ne boka yarıyor ben de bilmiyorum.
Oo, bir kişi gelmiş. Tiryakili İbo ben.
Yapalım.
Abi bu ismi ben hatırlıyorum. Tiryakili İbo.
Abo.
Tiryakili İbo Twitch'te de vardı. YouTube'da da vardı. Ah lan.
Vay be.
Kral ne yapıyorsun, nasılsın? Kaç yaşına geldin? Yıllar sonra bir Minecraft oynayasım geldi dedim bari bir yayın açam ya. Yani ekran olmadığı için chat'e sürekli bakamayacağım bu arada. Alt tab atmam lazım benim.
Arada bir. 5 yılda bir.
5 yılda bir. Yenilemem mi lazım chat yenilerini? İyidir abi, sen nasılsın?
Yani yenilesen de olur.
Evet, yenilemem lazım lan, ne saçma. Bir dakika. Heh, şimdi buradan gözükür anlık herhalde.
Sen üniversiteye hazırlanıyordun, ne oldu?
Gözükür gözükür.
Harbi la. Ah lan.
Ah lan ne üniversitesi amına koyayım.
En son ben öyle diyordum değil mi yayınlarda? Oğlum ben üniversiteyi kazandım.
Oha oğlum.
Birinci yılı bitirdim.
Gitti bitirdi.
Şu an ikinci yıldayım. İlk vizelere girdik.
<chuckles>
Vizeler bitti. Vay be.
Oğlum hayat çok garip. Hayat çok garip lan.
Harbi la. Vallahi.
Hayat acayip garip be. Adam üniversiteyi bitirdi bitirdi.
Yok bitir. Az kaldı. Bu yıl bitireceğim.
Çok az kaldı oğlum. Çok az kaldı.
Ve bitirmek için uğraşacağım. Elimden geleni yapacağım.
Gerekeni yap. Gerekeni yap.
Aynen öyle.
Gerekirse çıkart vur.
Beyaz.
Bilgilerini yani.
Şuradan bir white screen açayım da 10 saatlik. Televizyondan. Bakalım kamera kalitesini arttıracak mı? Aynen öyle arttırdı.
Arttırır ya.
Arka plana beyaz ışık almaya gerek yok. Artık o yüzden.
Tabii oğlum. Tabii la.
Ama gözümü de fena almıyor değil yani.
Yerse almaz.
Valla ben en son dediğim gibi üniversiteyi kazandım. Raylı sistem bölümü kazandım. Tren yolcu olacağım. Bana bir tane kazma
Vereyim mi?
versen iyi olur ya yanlışlıkla.
İster misin çocuk adam? İster misin çocuk adam? Gel al.
Lan.
Al senin olsun hadi. Sana tazeyi verdim ben.
Oo eyvallah eyvallah.
Taze taze. Taze taze kullan onu.
Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Okul nasıl? Lisede misin hala? Sen lise bitti mi ya da on, tahminimce 12.
Lise bitmiyor. Aa,
sınıfa geçmişsindir diye düşünüyorum. Doğru mu tahmin ettim acaba? 12 olabilir ya da 11 10 da olabilir.
12 oldum mu lan?
Liseye her türlü geçmişsinizdir artık ya.
Olmuşsun oğlum olmadı. Lise vardır hocam. Lise iyidir ya.
O lisenin değerini bitince anladık kardeş.
Ya kardeş ya ben hala istemiyorum liseyi.
Harbi mi la?
Lise yıllarım ben hiç özlemiyorum ya.
Valla ben ortaokul 8. sınıf özellikle bir de liseyi de.
Orayı özlüyorum ben. Ortaokul 8'i ben de özlerim.
Ama evet lisede güzel ya.
Ortaokul farklıydı.
Liseyi de seviyordum ben. Bizim ekip iyiydi abi.
Ben
Yani ben liseyi baştan sona seviyordum yani. 9'dan 12'ye kadar iki ekip oldu. İkisi de iyiydi, mükemmel. Sarıyordu yani.
Yani en kötü Erkin'e takılırsın.
Aynen öyle, Erkin bile.
Aa 9. sınıfsın kanka sen daha tazesin ya.
9 mu? La bana yazdığı gözükmüyor.
Adı, ben sana ben okudum yazdığımı söyleyeyim.
Abi ben yaşımı çok mu büyüttüm? 9. sınıfım.
Daha yeni mi geçtin ya?
Valla yaşını tahmin ettim. Ya çok büyüttün diye değil. Genel kitle o sıralar hani genelde kitlemiz ortaokula gidiyordu.
Ali bir liseye geçmiştir diye düşündük biz de.
Aynen. Tahminim tutmuş gene. <laughs> Lise en azından lise tahmini tutmuş.
Yani lise nasıl sence? Ha, lise
9. sınıfta biraz derslere <clears throat> önem vermen lazım ya. Lisede artık kalma da var ya. Ya bizim zamanımızda da vardı.
yok. Bizde çok şey yapmıyorlardı ya. Kalmayı tetiklemiyorlardı hocalar.
Harbi mi? Valla bizde bak ben umursamıyordum.
Hocalar özellikle kalmadı.
Sonra korona girdi. 8 tane dersten sorumluluğa aldım biliyor musun? Sonra o
Ben kalacaktım. Hoca dedi ki düzelttirebilirsin dedi. Nasıl yapacağım dedim. Edebiyattan geçeceğim, matematikten geçeceğim dedi. Çok hızlı çalıştım matematiğe. 95 aldım, öyle geçtim ben.
pezevenk çalışmışsın işte sonuçta. Çalış.
Biraz çalıştım yani. Biraz ama.
Biraz mı? 95 için.
Oğlum kolaydı la o zaman. Vallahi kolaydı la.
Eyvallah.
Yani kör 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 <laughs> kör sağır yapar yemin ederim.
Ya şu beyaz ekranda hiç sevmedim ya. Aynen o tuttu. <laughs> Şu beyaz ekranda gözümü var ya kör etti. Sanki dersin 500 kişi mi izliyor? Ne kamera kalitesiymiş arkadaş, boş ver beyaz ekranı.
CS'de FC nasıl oluyor lan?
He?
CS'de FC kasıyorum diyor.
Şey, Craft Rise mı?
Ha, bilmiyorum ki.
CS.
CS'de FC kasıyorum.
Ha, Faceit. Tamam, CSGO'da şey var ya bir tane ayrı rank kasma şeyi.
Ha, biliyorum biliyorum biliyorum. Şimdi çözdüm.
Faceit, Faceit.
Aman oğlum ben de <laughs> düşünüyorum ne lan bu diye.
Valla Faceit bir ara ben de oynuyordum da ya. Ama bundan ben de aynı 9. sınıfta falan oynuyordum. CS'de rank kasıyordum. Sonra bitti CS.
Ah lan. Anılar.
Sonra bitti CS'de rank kasma olayımız bizim. Biz artık yaşlandık be gülüm. Oğlum harbi şaka bir yana. Bak harbi yaşlandık la.
Oğlum sus lan. Daha yeni lise bitti amına koyarım.
Sen evet sen çok yaşlanmadın da ben artık
Yalancı. Ya aramızda da bir yaş var bak diyene bak.
abi olsun artık ikili rakama geçtim ben. Bir yaş diyorsun ama ikili rakama
Çok yaşlısın kardeşim, çok yaşlısın.
abi artık o ciddiyet yaşı vardır ya ikili rakam.
Kardeşim yaşlandı.
Öyle artık tamam
Asıl ciddiyet yaşı ne zaman biliyor musun? 30.
yok.
30 çok para ciddi yaş kanka. 30 gerçek ciddi yaş yavrum.
Ya 30 artık yaşlısın. 30 yaşlısın abi artık 30. Ruhun ya benim şimdiden ruhum böyle yaşlandıysa 30'da ölürüm. 20 aynen yaş.
<sighs> Oğlum YouTube'dan da izleyen olmaz herhalde la.
Olur la. Niye olmaz? Sence olur mu kanka? Arkadaşın adı neydi unuttum la.
Tiryakili İbo. Tiryaki İbo. İbrahim. Buna buna. Kurucu oyuna girmiş lan.
Ne kurucuya zıplayayım. Bir şey demeyeceğim ya. Bunlar ne yapıyor ki abi? Sen server açmak çok da şey değil de. Oğlum ne yapmışsın lan?
Yaptık bir şeyler. Bir şeyler yaptık hocam. Evet, yaş 35 yolun yarısı demiş şair.
Olabilir ama.
Öyle. Ah lan. Ben dedim
Yok oğlum Kick izlenir mi lan? Minecraft'ta Kick izlenmez ya. YouTube daha çok izlenmez mi kanka?
ya YouTube'da daha çok izlenmesi lazım da.
Bence YouTube yani.
Valla bilmiyorum YouTube'a ya.
Çünkü yaş kitlesi küçük diye biliyorum.
Olmayabilir abi, Kick'te daha fazla izlenir. Ya benim gönlüm de Kick'ten açmakta. Ya benim her şeyim var zaten şey. Neydi? Tüm ayarlarım Kick'te. YouTube'da niye açtım? Abi bir
Kitle burada kanka ama siz öyle düşünüyorsunuz da.
eski. Ya öyle de gelen olmuyor. Bir kişi geldi. İbo hoş geldi sağ olsun.
Ama o da eskilerden gelme, o daha ayrı.
Ya bu arada bu yayın bana şu bile yetti biliyor musun? İbrahim'in gelmesi bile yetti. Tiryakili İbo'yum dedi ya ben geldim. O bile yetti bana biliyor musun? Ha evet.
Hakikaten mi?
Yani bundan sonra daha kimse gelmese.
Hadi görüşürüz.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Yayını kapatsam kimse gelmese. Üzülmem yani bundan sonra. Derim hani en azından bir kişi geldi be. Ama tabii benim beklentim, ben dedim belki gene böyle önceki yayınlar gibi olmasa da böyle bir 3-5 kişi gelir diye düşünüyorum. Daha açalı çok olmadı. Kaç dakika oldu? Nerede gözüküyor? Dakika nerede yazıyor? 15 dakika olmuş. Yani aşırı bir süre olmamış ama evet. Ya süre olarak çok olmamış. Ama sonuçta da kitle büyüdü yani Batu. Ya Minecraft mı deyip kimse gelmez diye düşünüyorum. Ya sadece bir sohbet muhabbet döndürsek bir 5-10 dakika yeter bak.
O bile yetiyor bazen ya. MC diyorsan tamam ama LoL, CS vs Kick izlenir. Ha dediğim gibi işte burada bu izleniyor kanka. Minecraft izleniyor. Biz de zaten o yüzden açtık.
Evet. Ya Doğru diyorsun bu arada. LOL falan. LoL'e lanet olsun. LoL'ü az önce sildim.
<laughs> Az önce sildik bir de.
Abi çok pis bir oyun ya. Sakın LoL'e bulaşma bulaş. Bulaşmadıysan sakın LoL'e bulaşma. Hayatın kayar.
Kanka market yapmamış ki pezevenk ya. Yes, çağırıyor ama.
Ne market ya?
Hı, ama.
Etkinliğe mi gittin sen?
Yo, marketleri arıyorum da.
Gidiyor.
Bulsam bir tane yemek alacağım ya.
Slash market yok mu oğlum? Abi slash market var ya abi.
Yavrum burada yemek satılmıyor ki. Ama yemeği nasıl alacağım peki, hangi parayla?
Abi parayı...
Ben bir şey satıp almak istiyorum yavrum.
Ha, onu sorsana abi kurucuya o zaman. De ki ben bir şey nasıl satacağım? Paran yok mu senin 1K?
Yok oğlum, bende hiç yok.
Allah Allah. Bana nereden geldi o 1K?
Sen
Günlük ödülden mi geldi acaba?
zenginsin kanka, ben ne yapayım ya. Fakirin yüzü gülür mü yani? Ben ne diyeyim ki ya? Kanka beni sunucudan attı.
Nasıl attı?
Aa oğlum ölsene amına koyayım. Yemek ne yemeğe para vermeye çalışıyorsun?
Nasıl ölüyorsun ki? Yemin ederim. Aynısını söyledin. LoL oynuyordun ilk yayına geldiğimde. LoL oynuyor. Abi. Evet, o 2 yıl önce açtığım LoL yayınları. Rezillik ben.
Eee öyle yayın açıyordun değil mi?
Hela bir ara da YouTube'da LoL yayını açıyordum. Ekiple LoL diye.
Deli ama. Deli.
Amına koyayım ya. Şimdi hatırladım. Ama abi öyle komik tepkiler var ki ben bir ara girip bakmıştım ona. LoL'ü yaklaşık bir ay önce sildim. O kadar stresim <laughs> azaldı ki hayattan. O kadar rahatladım ki. Urf geldi diye 2 gün önce indirdiydim. Dün oynadım, bir de bugün oynadım. Bugün oynayıp direkt sildim. Direkt. Hiç gerek yok. Mesela Instagram'ı da silmişim.
Kanka, aa,
Instagram Reels'i de özellikle uykumu fenasal kaçırıyor. Gece bakacağın zaman.
ben End'e geldim bu arada, bilgin olsun.
Bende nasıl gittin lan? Yani
Bilmem gittim bilmem. Warp End yaz.
ha öyle gittin.
Geliyorum.
Ondan sonra YouTube Shorts ha, YouTube Shorts'a da bakmıyorum.
Öleceğim ama.
TikTok'a da bakmıyorum. Ya kaydırmalı hiçbir şeye bakmıyorum. Hayatı biraz daha böyle yaşamaya çalışıyoruz ya. Artık böyle büyüdükçe yani onlar gerçekten insan böyle biraz aklı başına gelince anlıyor. İnsanı böyle sanki dersin Böyle uyuşturucu madde gibi beynini uyuşturuyor yani. Instagram Reels falan. Bir de insan uykusunu kaçırıyor. Tam mesela 12'de uyuyacaksın. 11'de girdin mi? Tamam bitti abi.
Al, al senin olsun al bak al.
O gece
Ben kastım geldim bak bak.
2'ye 3'e kadar. Sen nasıl öldün?
Kullanma. Ölmedim ki onu aldım geldim işte. Canım azdı.
Açlığını nasıl şey yaptın?
Böyle.
Nerede görmüyorum seni.
Aşağı atladım. Aa burada olmuyormuş. Başkasının adasında ölmemiz lazım.
Öldün mü sen?
He başkasının adasında öldüm ben. Bir şey olmadı eşyam düşmedi.
Allah Allah. Eşya gitmedi ölünce.
Hı hı, gitmiyor. Manager. Meleri, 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 meleri.
Verebileceğim tavsiyeler bu şekilde.
Tam yazsana bir ya hocam. Tam deme. Beni bir gönder ya. Köylü takas.
Vay be.
Aa, cadı sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kitabına zıplarım. Ana! Aa, buna 40 taneye bunu veriyorsun. Bunu veriyorsun. Siktir git ya. Yavşak pis.
Ya böyle ada sınırı olan serverlara bayılıyorum ya.
Vay bacana satayım vay. Oha chat ne diyor? 16 deri 3 tane demir buldum.
Oğlum şaka bir yana kimse gelmedi la Batu. Çok garip değil mi? Bitmiş lan YouTube.
Şaka yapıyorum. YouTube bitmiş mi?
Vallahi bitmiş gibi.
Bitmiş.
Bu kadar.
Ben reklam yaptıramıyoruz ama.
Ya da bizim kanalın algoritması bitmiş. Reklam yapma lan.
Belki de bitmiştir. Chicken spawner.
Ya direkt YouTube bitti komple. Ya da bizim kanal.
Çok zor ya.
Ya çünkü YouTube'da sen böyle bir yayın izleyeceğin zaman gidersin Kick'e, Twitch'e. Ne bileyim YouTube'dan yayın hani anca böyle takip ettiğin kanal açacak ki. Doğru değil mi?
Hı hı. Ama ya ne bileyim abi bilmiyorum.
Ne oluyor lan? Spawner yapmışsınız bildiğimiz. Zombi spawn olmuş.
Ne yapmayacağız?
Zombi spawn olmuş burada.
Vay amına koyayım. Kanka ben adaya nasıl sipariş alacağım ya? Amına koydum.
Otomatik piston onun iki nikahı. Neyse salla ya.
Oy, bir tane patates olmuş. Patates. İki tane demir mi çıkmış sadece şimdiye kadar?
Başka da hiçbir bok yok. Ay,
Abi ben demir alabilirim ki.
tam nereden alacağım peki yavrum?
Bir dakika, maden satılmıyor mu markette?
Ühürü yok satın.
Satılıyormuş la.
Aa, tam spamdan aşağı atla. Açlığın öyle gidiyor. Ben de öyle yapacağım yani zaten. Ben öyle yaptım, açlığım gitti. Eh eh.
Lan eşyayı satabiliyormuşuz, alamıyormuşuz. Sen neredesin lan?
Ne diyor oğlum? Burada ne diyor oğlum?
Sen demir kazma yapmışsın bile la.
Yaptım tabii lan. Yaptım tabii lan kardeşim.
E niye kullanmıyorsun?
Manyak mısın? Şu elindekini bitirmeye çalışıyorum önce.
Hmm. Vay be.
Yok lan kardeş.
Vay be Batı.
Vay ulan be. Vay lan nigga.
Abi elmasın teki 2500 mü?
Sıktı mı la? Beni çok sıktı şu an.
Hı?
Acayip baydı şu an beni.
Beni de sıkmadı değil yani kardeş.
Acayip baydı. Oynayan da yok çok ya.
Ya oynayan sıkıntı değil de.
Ne yapsak?
Ya niye sıktı biliyor musun? Ben de bilmiyorum niye sıktı. Ha niye sıktı abi, çete kimse gelmiyor. Bir sohbet mi?
Chat'e girmesi değil ya. Oyunun sarması mesele oğlum. Chat zaten yavaşça olur amına koyayım. Oyunun sarması daha önemli.
Ya oyun biraz öyle de. Ama illa gene oyun <coughs> sarar.
Dediğim
Niye? Yani neyi sıkıyor biliyor musun? Sürekli o şeyi kırman sıktı değil mi? Bak slash market.
Yok onu kırmak değil oğlum. Bir şey yapmaya çalışıyorsun. Ne yaptığını sen de bilmiyorsun.
Bak mesela kaktüs farmı yap. Ha, abi kırık taş alamıyoruz mu? Bu ne saçmalık?
Oyunda yönlendirecek biri yok daha doğrusu. Bilmem. Hadi sen oyna, ben çekirdek çitleyarak <laughs> seni izleyeceğim. Hadi oyun sarıyorsa madem.
Aynen.
Hadi. Ben seni izleyeceğim. Rehberin sikine değil.
Bunlar bir sikinde de. Sen mi sağ yazdın ya? Ay.
Kontrol ediyor mu diye bakıyorum kanka. Arada kontrol edeceksin.
E tabi arada bakıyoruz.
Ne yapacağız? <clears throat>
Vallahi kardeş. Harbi bizim devremiz bitmiş la. Şu an şeyi düşünüyorum. Hani bu kadar süre kick'te açsaydık gelen daha çok olabilir miydi? Ya yoksa bizim hedefim var.
Ya.
Hedef ne?
Bence bir kişi bile gelmezdi. Ben iddiaya bile girerim.
Ya değil mi?
Gel kick gir. Kapatsana. Allah'ını seversen kapat.
Hemen.
<clears throat> Yarım saat durak.
Hemen.
He kapat. Ciddiyim. Yarım saatte kick'te durak. Gel.
Diyorsun.
Ne kadar olmuş? Bakın ama. 30 dakika olmuş kanka.
Yayın süresi mi?
30 dakika olmuş. Bir kişi geldi. Hadi kapat. Kike geçecek.
Hmm,
Hızlı.
tamam. Hmm.
Kapadın mı?
Hmm. Kapıyorum. Kapat.
Kapat.